Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Elif Sinem'in okul çantasını hazırlıyoruz. Evet, Elif Sinem ilk önce okul çantasını paketinden çıkaracak. Ve arkadaşlar aldığımız kırtasiye malzemelerini okulun ilk günü için hazırlayacak. Elif Sinem, anneciğim, o çantamızın rengi de şahane arkadaşlar. Mor rengi tercih ettik.
Dur suluğumu da göster.
Allah'ım, oyuncağı bile var, çok tatlı.
Arkadaşlar ben dayanamadım. Suluğu açtım. Birazcık içtim falan, dayanamadım.
Evet, bunu yıkadık. Elif Sinem su içti, içine içecek koydu, bayağı bir denedi falan böyle.
Öyle.
Mor renkli çantamıza uygun mor renkli içecek matarası.
Şunu
Sonra arkadaşlar istersek bu oyuncağı buradan çıkarıp şunun içine koyabiliyoruz ama biz oraya kromi koyacağız değil mi Elif?
evet, oraya kremimi koyacağım.
Evet, açalım şimdi çantamızın kaç tane gözü var bakalım Elif Sinem.
Bir gözü var şöyle.
Bir tane büyük gözü var, bir tane defter gözü var içinde, bir tane burada fermuarlı göz var.
Evet, arkası şöyle.
Arkada, evet, arkası böyle minderli ortopedik. Şimdi burada bir tane kalemlik gözü var, iki tane.
Küçük.
Şurada bir tane daha göz var ve buralarında var ve burasında var. Yalnız su matarası yan tarafı olmaz senin arkadaşlar bu.
O yüzden içine koyacağım.
Bunu içine koyacağız, evet.
Şimdi ilk
Öncelikle Elif Sinem içine hangi malzemeleri koyacağız?
önce bunu koyalım. Hepsini bir ortaya dökelim mi?
Hadi dökelim ilk önce. Aa Elif Sinem, ne yaptın sen böyle? Bunu da ben dökebilir miyim? Burada ne varmış? Boya kalemleri. Burada defterlerimiz var arkadaşlar. Burada boyalarımız var. Bu ne? Bir tane daha boya. Burada ne varmış? İşte böyle Elif Sinem hepsini ortaya döktü. Poşetleri alalım kenara. Getir bakalım. Şimdi kalemliği çok güzel değil mi arkadaşlar? Bunu çok beğendim. Elif Sinem önce bir kararsız oldu ama eve gelince dedi ki anne iyi ki almışsın, çok beğendim dedi.
Şimdi çantamı.
Nasıl Elif? İçinde her renk var. Her türlü çantaya uyar.
Şimdi ilk önce
Şimdi ilk önce defterlerimizi gösterelim. Elif Sinem bir tane böyle pembe bir defter seçti.
matematik bu. Dur göstereyim.
Şu çok güzel ya. Şuna bak.
Ya dur gösterme. İlk önce ben hepsini göstereyim. Bu matematik arkadaşlar, böyle sade aldı.
Bir tane pembe renk almış böyle.
Ay, arkadaşlar kedili.
Kedili. Ay bu çok böyle şey görünüyor. Robot gibi.
Canım.
Ama şu çok tatlı. Bakar mısınız arkadaşlar?
Daha o mu tatlı, bu daha tatlı.
Hii, bu da çok tatlı. Elif Sinem bu defterlerin güzelliği şaka mı? Bu ne böyle? Çok güzel çizgili defter.
Arkadaşlar bu defterler neydi, ders çalıştırmaz.
Evet, çok güzel. Onları seyretmekten Elif Sinem bücür miyavlıyor. Hadi o da bize katılsın.
Dur hemen gideyim.
Hemen gidip gelelim. Defterdeki kedileri ona gösterelim. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Hep boya. Geçen yılki makasın aynısından mı almış? Ha, bu eski biri. Aa bu eski, bu yeni. Elif Sinem arkadaşlar arkamda da kromili çantası var. Bu da yeni. Bunu MacBook hediye etmişti Elif Sinem. Onun içine koymuştu bunları. Bücür! Bücür geldi. Bücür poşetlerin içine girmeye bayılıyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle açayım. Bücür gel. Bakın. İşte bu. Onun en sevdiği şey poşetlerin içine girmek. Bücür gir bakalım içine.
Arkadaşlar şimdi şunu
Şimdi içine kalemlerimizi yerleştireceğiz. Çok güzel.
bakın, kromili açacak.
Kromili kalem tıraş.
Kromili kalem.
Kromili kalem.
Sonra yine kromili ve sinoalı kalem.
Başka? Sinoa kalem.
Bunlar arkadaşlar şey şöyle.
Ay göstereceğim arkadaşlara. Tükenmez mi?
Evet, tükenmez.
Arkadaşlar bakar mısınız şunların tatlılığına? Mavi ve mor, bunları da koy içine.
Ödev yazarken falan diye.
Başka?
Yıldızlı silgi renk değiştiriyor bu.
Tamam, onu da koyalım. Bir tane kırmızı kalem.
Bir tane daha silgi.
Bunların hepsini koyalım içine Elif. Okula giderken seçersin.
Ya zaten bir sürü.
Bir tane böyle pembe kalemin var.
Hepsini koyacağım zaten.
Bunları da koyalım. Arkadaşlar bunlar da versatil kalemler, uçlu kalemler.
Evet.
Al anneciğim bunları da koy.
Hepsini koyuyorum.
İçine koyalım.
Arkadaşlar göstermeye gerek yok çünkü videolar
Hepsini koyduk. Aynen bir tane de makasımızı koyalım.
yenisi.
Elif Sinem'in bu ne? Bu ödev defteri zannettim ama. Aa, boyama defteri almış. Arkadaşlar suyla bunları ıslatınca sulu boya görevi görüyor.
Bu nedir?
Sonra da bununla Elif Sinem boyama yapıyor.
Bu ne anne?
Onunla da anneciğim bunu yapıp koparıp bunu böyle kart şeklinde istediğin yere asabiliyorsun böyle. Çantana falan.
Bitti. Birazcık çok oldu.
Çok güzel oldu. Ver bakayım. İçi dolu dolu oldu Elif Sinem. Çok güzel.
Ben anne.
Hadi koy bakalım bunu içine. Sonra arkadaşlar başka?
Dur, sulu boya.
Sulu boyasına bakar mısınız?
Açmak istiyorum.
Çanta gibi çok güzel. Açmak mı istiyorsun Elif Sinem? Dayanamadı, açıyor. Okula gitmeden açtı. Şöyle aç bakayım.
Arkadaşlar iki tane fırçası var. Nereden açılıyor?
Anneciğim galiba üst taraftan açıyor. Getir bakayım.
Dur bir dakika, açmayı ben bulacağım. Buldum.
Şuradan açıyoruz. Diğer taraftan da açıyoruz. Harikasın Elif. Kaç tane renk var burada?
Sayalım mı?
4, 8, 12, 16, 20, 40.
40 mı?
Evet. 40 tane renk var burada. 2 tane de fırçası var. Morun bütün tonları, pembenin, kırmızının bütün tonları var. Koy bakalım anneciğim, geri kapatalım bunu, çantana koyalım. Çantaya da sığıyor mu bir bakalım. Galiba sığacak mı? Sığdı galiba, zorladık biraz.
Sığdı.
Evet, sonra pastel boyamız böyle çanta şeklinde aldım arkadaşlar.
Anne.
Şöyle.
Çok şey almışız. Bence bir tane resim çantası almalıydık.
Resim çantasını da yarın alırız anneciğim. Yarın da abimiz için alışveriş yapacağız.
Ben de bakacağım merak.
Bunlar da Elif Sinem'in resim defterleri.
Aa, çok tatlı.
Evet çok güzel değil mi? Sayfalar az olduğu için arkadaşlar böyle birkaç tane aldım. Bakın Toca Life'lı defter var.
Abi, baba, anne.
Kromili defter var. Hangisini koyacaksın?
Ay, anne şey büyüklerden alacağız değil mi resim çantası?
Evet, resim çantası yok. Büyük değil, orta boy alacağım anneciğim.
Aa, şey abimin var öyle.
O çok büyük. Sana orta boy ve daha cici bir şey alacağım. Al bakalım.
Arkadaşlar
Resim defterleri. Sonra yüz boyası aldık.
bakın.
Bu evde duracak. Jel boya aldık.
O da öyle.
Elif Sinem kendine etkinlik gibi bir şeyler almış galiba. Bu neydi Elif Sinem?
Etkinlik boyası.
Parmak boyası.
Parmak boyası.
Parmak boyası ve Elif Sinem'in bir tane de böyle kaçlı bu? 36'lı keçeli kalemi.
36'lı. Bunu açalım bir de.
Bu çift uçlu değil mi Elif? Çok güzel. Bu da tamam. Bir tane de böyle 3 tane kalem tıraş olan.
Anne.
Böyle bir kutu aldık. Kalem tıraş kutusu.
36 ile 36'yı bir toplasana. Dur.
36 36 daha 72 anneciğim.
O zaman bunda 72 tane var. İki taraflısı olduğunu
Evet, iki taraflı olduğu için 72 kalem görevi görüyor anneciğim. Her renkten iki tane gibi. Onu niye açtın anneciğim?
ya merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, bir de Elif Sinem peçetesi olmazsa olmaz. Şuradan açılabilir. Çok güzel bir peçete aldım.
Arkadaşlar böyleymiş burada.
Evet ya, onlar da çabuk kuruyor. Hemen kullanılması lazım. Elif Sinem çantana peçeteni de koy.
Evet. Bir sürü şey var.
Peçetemiz de rengarenk. Şu ön göze koysan anneciğim bunu.
Ay çok çok ağır.
Bir de bizim yazıcımız var arkadaşlar. Elif Sinem'in bir videosu var. Videosunda ne yapmıştık Elif? Babamın arabasını komple Elif Sinem'in resimleriyle kapladık diye renkli yazıcıdan Elif Sinem'in resimlerini çıkartmıştık.
Aa,
Yine kışkırtma gelsin mi bu kağıtlarla?
bir dakika.
Bak ne yapıyor, bak bak. Ne yapıyor? Evet Elif Sinem, çantanı onları da yerleştir.
Ben resim çantasına koyacağım.
Bak ya ne almış, şuna bakın. Bu ne? Lol bebekleri giydirme sticker'ı almış.
Arkadaşlar ben bunları vallahi resim çantama koydum.
Odana koy bence anneciğim. Evet evet, resim çantana koy. Resim defterlerini, boyalarını resim çantana koy.
O yüzden hep
Bu resim çantan olmaz. Bunu odana koy.
hayır buraya.
Bunları da al anneciğim. Sığarsa bunları da koy.
Anne!
Şunu koymadık. Bunu da koy. Ön gözüne koy. Ön gözünde kalemlik gözü var. İçine attı, bakar mısın? Göster bakalım çantanı. İçi dolu dolu nasıl görünüyor?
Çok ağır. Ay şunu.
Elif Sinem'in kıyafetiyle de uyumlu şu an. Bücür de burada poşetlerle oynuyor. Gel açayım da gir gel. Senin derdin içini açamamak. Al Bücür. Bakın şimdi arkadaşlar. Gir. Bak gördün mü Elif nasıl giriyor içine? Giriyor sonra dönüyor. İşte buradan bakıyor. <laughs> Ya ben seni yerim yerim.
Anne! Resim çantasına gerek yok ki.
Ay seni yerim seni.
Anne, burada tek kalem gözü değil ki bu.
Oo, orada iki tane göz var. Hem içinde hem dışında, baksana.
Resimlerimi buraya koyabilirim.
Tabii koyabilirsin anneciğim. Bücür de burada arkadaşlar. Elif Sinem çantasını hazırlarken o da geldi buraya yattı.
Koyamıyorum.
Poşetin içine girmeye bayılan başka kedi var mı acaba? Sizin de kediniz böyle seviyor mu acaba?
Koyamıyorum.
Evet, çantanı bitir anneciğim. Kapat, vedalaşalım.
Sığmıyor.
Evet, çantamız hazır.
Dur.
Elif şimdi kendisi etkinlik yapacak, onu aldı. Su mataranı da koyalım anneciğim mutfağa.
Alın.
Evet, kanalımıza.
Abone olmayı, tintine basmayı.
Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar herkes okul çantasının rengini yorumlara yazsın. Evet, kanalımıza
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.